Girmedim zaten.
İnsanoğlu.
Evet, insanın doğru kabul ediyorsun. Mineshaft buldum ben. Sen geliyorsan gel ya.
Bir saniye. Beni yanına ışınlama. Pardon, ışınlasana. Dur lan dur, yapma yapma. Ekmek yapıyorum kendime. Lan ışınlama dedim. Crafting'im burada benim.
Benim adım ne lan? Işınla dediğinde ışınlayacağım.
Shift tak. Benim 25 ekmeğim oldu.
Tamam, ışınlayayım mı?
Bir saniye, crafting'imi alayım yanıma. Demir kazmamı çekeyim. Tamam. Işınla beyefendi. Lan.
Gel. Ben seni götüreceğim, gel. Yanımdan gel.
Lan neredesin? Suyun içinde mi hala? Lan botun. Ben şu an yüzüyor muyum? Yoksa yürüyor muyum suda?
Suda yürüyorsun.
Nasıl yüzülüyor?
Böyle hızlı koşuyorsun suyun içinde.
Hızlı.
Ama suyun içinde. Suyun altında da hızlı koş.
Şu an sürekli. Şu an yüzüyor muyum?
Nereye basıp yap bir. Hayır!
Ne oldu?
Aslında taş baltamı attım şeye. Gel, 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 gel.
CTRL'ye
Gel. Gel şuradan.
CTRL'ye basarakmış. Oha! Dünyanın... Bura mı?
Evet, bura.
Neredesin?
Bak ben buradayım. Burada, burada, gel, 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 gel. Parlas. Burada arkanı dön, arkanı. Bak. Parlas. Arkanı dön.
Ha, seni görüyorum. Bura mı?
Evet bura, gel gel.
Ha.
Bak buradan zincirler var.
Yavaş yavaş inelim.
Buradan aşağı doğru akıp gideceğiz.
Ha? Nereye? Hayır! İşte böyle. Bir şey diyeceğim. Neredesin?
Ben aşağı inmedim ki, ben şimdi Mineshaft'ten gece görüş veriyorum.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Lütfen beni de yanına ışınlasana. Arkadaşlar hiçbiri hile değildir. Sadece Minecraft içeriğidir. Lan birazdan zombi gelirse beni hamlarlar.
Evet, bir daha.
Kesinlikle. Sana geldi mi?
Bir şey diyeceğim. Bana geldi de. Yanına ışınla beni.
Sakın hareket etme, tamam mı?
Tamam.
Kevin Nintendo. Hareket etme. Bak gel.
Ben shift'e geliyorum.
Tamamdır, ben de şuradan. Bak geleceğiz, şuradan çıkacağız bak şuradan.
Lan beni atıyordun. Lan bir saniye. Şu ahlaksızı öldür. Başımıza bela olmasın.
Gel.
Canavar. Lan bana da bir canavar getir de canavar gelişim alayım.
Buzlu ayrımı. Son ayrımı.
Ben kazmayla şu an ip kırıyorum.
Demir.
Paylaştırsana, sana ekmek verdim.
Paylaştırdım zaten.
İpler en kolay neyle kırılıyor? Minecraft'taki.
Aa, sandık buldum ben, şef sandığı. Bir sürü demir, 7 tane demir. Ad etiketi. Başka da raylar var, vagonlar var.
Neredesin?
Ben şu an bizim için en iyi şeyleri toplayıp geliyorum.
Ben seni göremiyorum. İsmini bile. Anam Creeper.
Ben görebiliyorum şu an senin ismini.
Sen birkaç blok aşağı indin mi? Merhaba. Lan ne yapıyorsun?
Sen nasıl geldin buraya?
Buldum seni. Lan şey...
Kesin ışınlandın.
Ya. Ben şunlanma falan bilmem. Diyeceğim. Kaç demirim var? Bana külçelerin hepsini at.
Hayır. Ben sana paylaştıracağım.
Kaç külçe? Kaç külçem var?
7 külçem var. Üçünü sana veriyorum. 7'nin çünkü yarısı yok.
Burada buçuğa da bölemiyoruz.
Ne oldu?
Lan demir buldum.
Ben de.
4. 4 kazma oluyor. Hiç acımayacağım, alacağım lan. Bu demirler bizim açlığımızı giderir.
İçimde para var.
Aa, kömür kazıyorum. Aa.
Lan burada demir damarı buldum.
Ne yapalım biliyor musun? Elmas bulduktan sonra videoyu bitirelim. Çünkü çok fazla uzun olacak ve videoyu YouTube kanalına benim videom şu an kaç dakika olmuş? 17 dakika olmuş. Seninki de 20 dakika.
Benimki 20. Ama bence ikinci bölümünde çekebiliriz bunu.
Bunun ikinci bölümünü haftaya çekeriz. Haftaya zaten yine beraber olacağız.
Yok ya, bugün çekeriz bence. Hem daha güzel olur. Seri seri. Yoksa insanlar çok izlemiyor.
Birazcık ara verelim, sonrasında çekeriz.
Çekeriz çekeriz.
Arkadaşlar videolarımızı izleyin.
Abone ol. Anam creeper.
Hayır, nerede?
Ölüyordum, yarım kalp vurdu. En azından. Yok, patladı patladı.
Nerede patladı?
Ya patladı işte. Neredesin sen, beni yanına ışınla. Görünmez oldun.
Ne görünmez ya?
Sen görünmezlik iksiri mi attılar?
Ne alaka?
Lan dışarısı pembe oluyor, bir mor oluyor.
Olamaz mı?
Baksana dünya mor oldu.
Barlas, görüyor musun beni?
Evet. Bir şey diyeceğim, bir doğa olayı mı yaşanıyor dışarıda?
Hayır, gece olduğu için geceyi de biz şey görüyoruz. Creeper. Barlas sakın şey yapma.
Tamam.
Yes, işe yaradı taktiğim, işe yaradı taktiğim, işe yaradı.
Yanındaki bir canavarı da mı kesti?
Hayır, Creeper patladı ve benim canımı yarım kalbe çekti. Yarım kalp indirdi sadece.
Lan elmas buldum.
Ne?
Lan.
Nerede?
Lan ben buldum, sana söylemem. Elmas çok değerlidir.
Sen bana düşman mısın?
Değilim.
Ola pis.
Bir şey diyeceğim. Yumuşak düşüş iksiri alabilir miyiz?
Ya ne yapıyorsun? Barlas ben yanına ışınlanıyorum ki.
Işınlanırsın. Lan lapis buldum.
Ya yine attın beni.
Aa!
Barlas ne yaptın? Ya maden gitti Barlas ya. Neden beni aşağı attın?
Ya ben yapmadım.
Beni aşağı attı.
Hayır, ben düştüm yanlışlıkla lapis kazacağım diye.
Hayır, sen şey yaptın. Beni aşağı atmasaydın olmayacaktı. Tamam. Neyse affediyorum seni bu durum için. Ama onu yapacağız.
Ne yapacağız?
Elması kıracağız, videoda bitireceğiz. Tamam.
Gece görüşü geldi.
Verdim sana zaten.
Sağ ol.
Oo bak ne yaptım? Canım yarım kalbe inmedi. Yarım kalp indi sadece.
Beni takip et.
Aynı dünyada mı çekeriz yoksa?
Ayakınızı atın beyler. Yemek ister misin ekmek?
Gerek yok, bende var. Zaten dur.
Aa, aynı köye gel. Lan manyak. Lan. Lan şu veleti halledelim önce.
Bana sarılıyor.
Önce ben şu veleti halledeceğim. Hadi velet bakayım. Sık. Sık bakayım. Sık bakayım.
Hadi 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 hadi.
Lan yardıma mı gelsen? Şu an iskele.
Ben ölüyorum.
İki canım kaldı. Ya öldüm senin yüzünden.
Ben de öldüm senin yüzünden. Ama ben burada doğdum. Senin bana ışınlayayım mı?
Işınla. Gece görüşü de ver.
Effect give et give Night Vision Infinite.
Ve
Tamam.
hoppala.
Barlas bak burası madenimiz.
Lan köyün dibine. Lan manşet burada.
Evet. Zaten aynı maden ya.
Zombi yanıyor. Kendine çek zombiyi.
Öldürdük zombiyi.
Bir şey diyeceğim. Nerede su var? Suyla en aşağı inmek istiyorum.
Evet, buradan gideceğiz ilk başta. Gel. Barlas gel takip.
Düşersem
Düşmezsin.
hayatımın sonu olur. Aa, hayır.
Barlas ya.
Amacım zaten buraya gelmek. Ölmedim.
Dur. Ben tepeleniyorum, sakın hareket etme. Slash TP. Barlas. Geldim.
İşte elmas.
Demir kazmamla çabuk şey kır.
Lan yardım et. Ya!
Barlas çabuk.
Hemen ışınla beni. Hemen ışınla. Elmas kıramayacağım. Işınlasana beni. Sen manyak.
Işınlayacağım ışınlayacağım, bekle.
En aşağı inmem lazım.
Şu an çok aksiyon. Dur bekle bekle bekle. Sen bekle.
Çabuk çık.
Barlas sok kemini no.
Ve pat.
Bak geldik.
Lan elmas nerede?
Barlas ben seni koruyacağım, tamam mı? Sakın ölme.
Ölmem. Gece görüşü ver yeter.
Dur bak. Barlas elması görebiliyor musun şu an? Gel yanıma, gel yanıma.
Yok ben senden yukarıdayım.
Barlas yanıma. Aa! Barlas koş.
Neredesin?
Dur. Sakın ölme.
Öldüm.
Ya.
Ben yap.
Barlas bence video bitsin burada. Bence bitsin.
Hayır lan bitmez. Bitmez burada bu video. Elmas alınana kadar.
Burada sana video çok uzun oldu bence.
Tamam mı ikinci bölümünde?
Tamam arkadaşlar, ikinci bölümünde elmas bulup Nether'e gideceğiz.
Ve oyunu bitireceğiz.
Evet. Arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ben. Hayır.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.